Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Sabrina. Bugün sizlerle yapacağım açılım şekli karmaşık ilişkilerle ilgili olacak. Karmaşık ilişkisi olmayanlar bu videoyu izlemesin. Onlara hitap eden başka açılımlar da yapacağım. Yapıyorum da. Bakabilirsiniz kanalımda diğer videolardan. Karmaşık ilişki nedir? İki tip karmaşık ilişki vardır arkadaşlar. Birisi belirsiz ilişki. Yani adını koyamadığınız, işte çok eğlendiğiniz, ilişkinizde güzel vakit geçirdiğiniz karşınızdaki kişiyle. Ama bir türlü ciddiyete, yani karşınızdaki veya siz hazır değilim diyorsunuz. Bir türlü bir ciddiyete gidemiyor o. Veya ikinci tip olan, yani bu belirsiz ilişkidir arkadaşlar. Böyle bir ilişkiniz varsa birazdan açılımını yapacağım. İkinci tipte yasak aşk üçgen, yani aşk üçgeni, yasak ilişki. Burada siz ilişkinin hangi tarafındasınız beni ilgilendirmiyor. Buna bakmayacağım burada. Üçlü ilişkilerle ilgili yaptığım başka bir açılım var. Orada ayrıca izleyip bakabilirsiniz. Güncel olarak yapıyorum üçlü ilişkilerde neler oluyor karşı taraf siz. Ama burada sizin hangi tarafta olduğunuza vesaire bakmıyorum. Dediğim gibi ikinci tip olan da bu. Yasak aşk olanlar, aşk üçgeni olanlar. Kartları karıştıracağım, başlayacağım belirsiz ilişkilerle. Aşağıya bırakıyorum dakikaları. Oradan istediğinize bakabilirsiniz. Direkt atlayabilirsiniz burayı. Belirsiz ilişkiler için şimdi aklınızdaki kişinin sizde çekici bulduğu sizin özellikleriniz neler? Bakalım. Bir de sizde veya bu ilişkide itici bulduğu özellikler neler? Bunlara bakalım. Burada zaten belirsiz ilişkiler için bakıyoruz. Birçoğunuzun duygularında kararsızlık yaşadığını görüyorum. Partnerinizin sizde veya bu ilişkide çekici bulduğu özelliklerden biri net kararlar alıyor olabilmeniz. Mantık çerçevesinde birçoğunuzun erillerin ilerlediğini görüyorum.
Aynı zamanda çok tutkulu olmanız, bu ilişkinin çok tutkulu olması onu bu ilişkiye daha da çekiyor. Dişiller için, yani buradaki bu ilişkideki dişillerin çok çekici, çok güzel olduğunu görüyorum. Yani partnerleri tarafından böyle görüldüğünü görüyorum. Bu ilişkide ara ara sürprizler yaşanıyor olabilir. Yenilik adına sürpriz yapılıyor olabilir eril tarafından. Bu da dişilleri memnun etmekte. Yani sizin bu ilişkiye ciddi bakıyor olmanız, sizin bu ilişkiye karşı ileride niyetinizin ciddi olması içten içe partnerinizin hoşuna gidiyor. Bu durumdan memnun. Fakat bu konudan her ne kadar memnun ya da memnun gibi gözükse de arkadaşlar, bu konudan kaçan bir partner var. Bunu görüyorum. Biraz korkaklık çalıştırıyor olarak görüyorum. İtici bulduğu yönlerinden birisi, çok gösteriş yapıyor olabilirsiniz. İlişkinizle hava atıyor olabilirsiniz. Bilmiyorum, bazılarınız. Bazılarınız çok kutlama yapıyor olabilirsiniz. Çok parti, parti, parti böyle takılan kişiler olabilirsiniz. Veya kız arkadaşlarınızla çok takılıyorsanız, çok gece hayatınız varsa yani, veya onlarla şöyle de hissediyor olabilir bazı eriller burada. Sizin sanki kız arkadaş grubunuzla takıldığınız zaman dilimi onunla takıldığınızdan daha fazla. Bu ilişki çok gitgelli arkadaşlar. Bu belirsiz ilişki gerçekten adı gibi belirsiz. Emek var burada, harcanıyor fakat emeğinin karşılığının alınamayacağı düşünülüyor bazen. Bazen bitme noktasına geliyor ama yeniden bir başlangıç, yeniden bir karar. Aslında Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi var burada. Yani aslında birbirinize uyumlusunuz ama çok mantık çalışıyor. Çok sert olabiliyorsunuz bazen birbirinize. Verdiğiniz ani keskin kararlarla birbirinizin canına acıyor olabilir bazen. Özellikle burada dişilin daha keskin kararlar vermesi erilin daha da canını sıkıyor. Çünkü kendisi bir yarış halinde. Asıl böyle keskin dik durması gereken benim diyor. Fakat dişil de dişlerini gösterince böyle bazılarının hoşuna gitmiyor olabilir. Çok net kararların verilmesi dediğim gibi aslında bir tarafın canını sıkıyor burada. Çünkü o taraf baktığımızda biraz bu durumu geçiştirmek, yani bu ciddiyete giden yolda biraz da aslında hani her ne kadar istekliymiş gibi gözükse de bazılarınızın aslında ciddi bir niyeti olmadığını görüyorum. Yani sizin değil de karşınızdaki partnerinizin. Size diyor ki mesela bir ay sonra aileme söyleyeceğim ya da yakında söyleyeceğim. Her seferinde sizi oyalıyor olabilir bazılarınızın.
Fakat bu aslında yani dediğim gibi size vaatler veriyor olabilir arkadaşlar. Yani sözler veriyor olabilir. Fakat bu sözlerin arkasında aslında oyalama enerjisi görüyorum ben burada. Tamam o orada yani ona söylediğim birkaç söz bu ay beni idare eder gibisinden bir hava seziyorum. Ve her seferinde de bu durum patlak verince size küçük küçük de olsa hediyelerle, özürlerle gelip sizin gönlünüzü almak, işte iki güzel sözle, biraz daha ciddiye gidermiş gibi davranışlarla, küçük küçük adımlarla burada böyle bir enerji seziyorum. Hiç de hoşlanmadım bu davranıştan. Gerçekten bir insanı oyalamak çok kötü ve karma olarak da geri döner bu kişiye. Toparlayacak olursak burada ilişkiniz çok tutkulu, çok güzel. Gayet de enerjiden, ikinizin arasındaki bu enerjiden memnunsunuz. Tatmin ediyor fakat bir yandan da o kadar çok çatışıyorsunuz ki yani ufak tefek de olsa bir şeylerden çok kavga ediyorsunuz. Daha çok iletişim olarak yani kırıcı oluyorsunuz birbirinize karşı. Ve dediğim gibi arada üçüncü kişiler de olabilir. Yani şöyle olabilir. Çevreniz, sizin çevrenize olan daha zaman ayırmanız bir tarafın, diğer tarafı sinirlendiriyor olabilir. Özellikle burada şunların alt alta gelmesinde şunu görüyorum. Eril diyor ki sen bana otur oturduğun yerde dediğinde ben oturuyorum, arkadaşlarımla çıkmıyorum ama sen arkadaşlarınla çıkıyorsun da kutlama da yapıyorsun. Gece işte şu ne bileyim şu partiye, şu klaba da gidiyorsun veya gidiyorsun işte gezmelere falan ama ben oturduğum yerde oturuyorum. Bana o kadar teklif yapılıyorken değerlendiremiyorum, bir aktivite yapamıyorum arkadaşlarımla diye. Mesela bu bile en basit kavga konusu yani sizin için. Dediğim gibi bir bitişe doğru geliyor. Pat, sonra yeniden hadi devam. Bu şekilde inişli çıkışlı bir ilişkiniz var arkadaşlar. Peki burada bu ilişkinin daha ciddi bir forma dönüşebilmesi için bir imkan var mı? Varsa ne yapabilirsiniz? Siz ne yapabilirsiniz? Bunu soralım. Kendisi geldi.
İki kez yolculuk kartı verdi. Üç kez. Şu anda 3 farklı desteden seçtim. Yolculuk kartı, yolculuk kartı ve yolculuk kartı. Pekala, burada bir şifalanma görüyorum. Evet, bunun olması için ne yapıyoruz? Hemen totem. Buradaki şifalanmayı alabilmek için videoyu like'lıyoruz. Abone değilsek abone oluyoruz. Sizi seviyorum arkadaşlar. Burada şöyle anlatacağım. Bu ilişkideki eril taraf kalp tutan erkek çıktı. Yani aslında gayet emin ilişkisindeki partnerine karşı duygularından gayet emin burada. Gayet aşık. Fakat zihinsiz kalma durumu var. Yani aşkını dile getirmekle ilgili bir şey yapmıyor. Bu konuda bir rehberliğe ihtiyacı var diye görüyorum. Baktığımızda Kılıç Kralı ve Kılıç Kraliçesi demiştik. Mantık ve sert kararlar. Yani ego çatışmaları. Zaten ego kartı geldi. Buradaki egonun birazcık tolere edilmesi gerekiyor. Ego yapmaktan biraz çekinin lütfen. Bu konuyla ilgili stratejik düşünün. Yani bu egonun sizde çatışma yarattığı konularla ilgili biraz stratejik davranabilirsiniz. Bu ilişkide arkadaşlar kesinlikle bir yolculuk, yani yola devam etme durumu söz konusu. Bazılarınızın egosunu yenerek, stratejik davranarak bu yolculuğa devam etmesi söz konusu. Bazılarınızın bu ilişkiyle birlikte kalp kırıklıklarını tamamlayıp birbirinizle daha ileri bir seviyeye, bir yolculuğa çıkması söz konusu. Yolculuk nedir arkadaşlar? Yani bir ilişki yaşamak. Sizin burada zaten ilişkiniz var ama adı konulmamış. Evet, adını koyacaksınız bu ilişkinin. Bu ilişki ciddileşecek ve kalp kırıklıkları sona erecek ve bir tamamlanma hissedeceksiniz partnerinizle birlikte. Bu ilişkide birçoğunuzun bir bütünleşmeyi sağlayacağını görüyorum. Bu ilişkinin belirsizliğinin sürdürülmesinde yol, mekan, mesafe problemi de rol alıyor olabilir. Eğer aynı ortamda değilseniz bir araya gelme durumu kesinlikle söz konusu. Gerçekten bu ilişkiyi istiyorsanız ego çatışmalarına son veriyorsunuz. Kalp tutan erkek, buradaki eril taraf. Artık duygularında susmamalı. Yani duygularını söylemekte çekinmemeli. Bu konuda bir rehberliğe ihtiyacı var. İlişkide gerçekten minnettarlık duyacağınız bir aşamaya geçeceksiniz. Bir bütünleşme, bir tamamlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu açılımı dinleyenler umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İkinci tip olan karmaşık ilişki açılımına başlıyorum. O da aşk üçgeni.
Yasak aşk durumlarınız olabilir. Bakalım ilişkinizde partneriniz sizin, partnerinizin çekici bulduğu özellikleriniz ve itici bulduğu özellikleriniz neler? Yani illa sizde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Size dair illa itici olmak zorunda değil. Bu 1, 2, 3, 4. İlişkiye dair de itici bulduğu özellikler. Yani illa sizde itici bulduğu özellikler olmak zorunda değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sizin ilişkide daha olgun, daha dengeli davranışlar, tutarlı davranışlar içinde olmanız ona gerçekten çekici geliyor. Siz daha bilge olabilirsiniz. Aldığınız kararlarda daha ona nazaran daha tutarlı olabilirsiniz. Bu ilişkideki dengeleri sağlayan kişi siz olabilirsiniz. Siz kazanan tarafsınız ve bu partnerinizin daha da hoşuna gidiyor. Bunu söyleyebilirim. Partneriniz size hediyeler almayı seviyor olabilir. Siz ona hediye almayı seviyor olabilirsiniz. Burada küçük küçük hediyeleşmeler, madde boyutunda hediyeler her iki tarafında hoşuna gidiyor. Ne ile ilgilidir bilmiyorum. Fakat bir bitişten bahsetmeniz ona, hayatınızdaki bir şeyleri bitireceğinizi söylemeniz onu çok mutlu ediyor ve yeni bir dünya kurma isteği. Siz eğer eril enerjiyseniz sizin biraz çapkın olmanız, biraz flörtöz olmanız ve yani şöyle, kupa kralı açık söyleyeyim arkadaşlar. Evet, elinde duyguları var, memnun ama başka tarafa bakıyor. Gözü başka bir yerde. Yani aldatıyor olma ihtimali yüksek. Zaten burada üçlü ilişkiler de var. Yani aşk, yasak aşktan bahsediyoruz. Burada 3 kişinin olduğu ilişkilerden bahsediyoruz. Burada partnerinizin ya da partnerinize olan duygularınız var ama bir taraftan da başka biriyle ilgileniyor olmanız gerçekten rahatsız ediyor partnerinizi. Veya sizi rahatsız ediyor partnerinizin böyle davranması. Bir bütün olamamaktan, kendinden emin bir şekilde duygularını sunamamak, sizin sunamamanız veya karşınızdaki kişinin sizi sunamaması bu ilişkide canını sıktığı konulardan biri diyebilirim.
Aynı zamanda çok kuruntular var arkadaşlar. Çok korkular gün yüzüne çıkıyor. Bu konuda da yani çok çekinceleri var. Uyku uyuyamıyor olabilir bu yüzden. Dediğim gibi bir olamama ya da maddi anlamda sıkıntı çekme, maddi anlamda bir bütünlük sağlayamama olabilir. Yaptığı kuruntular veya korkular, çalıştırdığı korkulardan dolayı uykusuzluk çekiyor arkadaşlar. Sizinle bir dünya kuramamak, bir şeyi bitirememek aynı şekilde. Yeni haberlerle size gelememek, sizinle yeniliklere adım atamamak, duygularını net bir şekilde ifade edememek. Bunların hepsi bu ilişkide canını sıkan, bu ilişkiyi iticileştiren durumlar arkadaşlar. Aslında burada iticileştirmiyor da yani dediğim gibi daha çok canını sıkan durumlar bunlar. Bunun sebebi de önünü görememe. Burada partnerinizin veya sizin önünüzü görememe durumunuz var. Geçmişte yaşanmışlıklardan dolayı bir yara almışlık ve daha çok yerinde durma, adım atmaktan çekinme durumu söz konusu burada. Herhangi bir taraf için bahsediyorum. Siz ilişkinizde hangi taraf böyleyse zaten bunu biliyorsunuzdur. Ona göre alınız lütfen. Peki bu ilişkinin daha ciddi bir forma dönüşebilmesi, aradan bu aşk üçgeninin bozulması ve sizin devam etmeniz, yani ciddi bir forma dönüşebilmesi için ilişkinizin bir imkan var mı? Varsa siz neler yapabilirsiniz? Buna bakalım. Bu kart. Bu. O kadar kart çektim ve şu anda bu kartların, bakın o kadar deste arasından karıştırdım ve 1, 2, 3, 4. 4 kart yine aynı geldi. Kesinlikle bir yolculuk.
Kesinlikle bir strateji. Her iki açılım tipinde de, yani bu karmaşık ilişkilerde, belirsiz olanlarda da, aşk üçgenlerinde de kalp tutan erkek, bunun bir sıkıntısı var. Stratejik olması gereken, yani strateji yapılması gereken konular, durumlar farklı olabilir. Fakat burada bir strateji kesinlikle ihtiyacınız var. Zihinsiz kalınan durumlara bir açıklık getirmek, bununla ilgili bir yolculuk kesinlikle var. Şimdi burada başlayacak olursak, açıklayacak olursam. Bu ilişkide partnerinizden uzaklaşmanız cehennemin kapılarını açmanızla aynı şey, eşdeğer. Burada sizin uzaklaşma sebebiniz de yanılsamalar, yanlış anlaşılmalar, size bir şeyleri birileri tarafından yanlış, bir şeylerin birileri tarafından yanlış lanse edilmesi, belki bile bile belki yanlışlıkla, bilmiyorum. Bu demek oluyor ki uyarı kartıdır. Siz herkesin dediğine inanmayın, gözle görmediğiniz sürece. Hatta şöyle söyleyeyim, yanılsama diyor. Yani gözle gördüğünüzü bile iki kez düşünün diyeyim. Size burada gözünüzle gösterilenler bile aslında oyun, hile olabilir arkadaşlar. Partnerinizle açık açık konuşmadığınız sürece yapacağınız herhangi bir fevri hareket bu yanılsamalardan dolayı uzaklaşmanıza sebep olacak ve gerçekten cehennemin kapılarını açmanızla eş değerde diyebilirim. Yani ikinizin de hayrına olmayacak. Yapmayın bunu. Mutlu etmeyin diğer tarafları. Yani kötülüğünüzü isteyenleri mutlu etmeyin arkadaşlar. Burada baktığınızda kalp tutan erkek, bu ilişkideki eril, aşık ama bir şu aşkını kabullenmesi gerekiyor. Gerçekten bir olgunluğa erişmesi gerekiyor ve bu şekilde size gelmesi gerekiyor. Burada bir bütünlük, bir birlik aynı karta geldi. Bakın aynı hizaya geldi. Birlik olmak ve bütünlük, birlik ve bütünlük. Bu ilişkideki birlik ve bütünlüğün sağlanması bir strateji sayesinde olacak arkadaşlar. Bunun için bir strateji geliştirmeniz gerekiyor. Zihinsiz kalma durumu finansal sıkıntılarda. Bu ilişkiyi ciddi bir aşamaya ilerletememenizin sebebi bir yandan finansal sıkıntılar olabilir. Finansal olarak sıkıntı çekmeniz olabilir. Bu konuda zihinsiz kalmanız olabilir. Yani bu konuda bir adım atmamanız problem olabilir. Bununla ilgili bir yolculuğa çıkacaksınız. Bununla ilgili bir adım atma yoluna girebilirsiniz. Bununla ilgili bir Yani net çıktı aslında. Bununla ilgili bir yolculuğa çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu açılımı dinleyen arkadaşlarım, umarım açılımı beğenmişsinizdir. Bu açılımdan şifalanmak istiyorsanız like'lıyoruz videoyu. Aynı zamanda abone değilsek abone oluyoruz. Yorumlara lütfen geri dönüşlerinizi belirtin. Bekliyorum. Merak ediyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.